Merhabalar, sosyal medyaya içerik üretmek hakkında üretilmiş bir içerik olan Benden Bahset Podcast'e hoş geldiniz. Bu podcast'te yaptığımız sohbetler ile farklı alanlarda özgün ve yaratıcı içerikler üreten kişilerden bahsederek onları daha yakından tanıyacağız. İlham olması dileğiyle. Merhabalar herkese. Benden Bahset Podcast'in 5. bölümüne hoş geldiniz. 4. konuğumuz olan Elvan Başer ile beraberiz. Diğer adıyla Elvaninwanderland. Elvan, hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk.
Birazcık bize kendini tanıtabilir misin böyle sohbete başlamadan evvel?
Tabii ki tanıtabilirim. İsmim Elvan, klasik <chuckles> başlayayım.
<chuckles>
Aslında işten biraz bahsetmek istiyorum. Ben 6 sene öğretim görevlisi olarak çalıştım. Mütercim tercümanlık mezunuyum, Fransızca, İngilizce. Ama şimdi bugün konuşacağımız şey içerik üreticiliği. Bu macera okuldan sıkılmamla başladı açıkçası. <chuckles> Biraz onu da ilerleyen dakikalarda anlatırız. Şu anda seyahat, yemek üzerine yazıyorum, çiziyorum, fotoğraf çekiyorum ve içerik üretiyorum aslında hem kendim hem başka markalar için. Bu şekilde.
Peki bu az önce söyledin aslında birazcık ama bir küçük spoiler verdin. Bu hikâye böyle tam olarak nasıl başladı? Nereden çıktı bu içerik üretme meselesi?
Şöyle, aslında çok çok eskiden beri, kendim bildim bileli üniversite öğrencisiyken de ben gezmeyi, bir şeyler denemeyi çok severdim. Her zaman çok seviyordum ve hep defterlerim oluyordu. Küçük küçük notlar aldığım ama düzensiz tabii ki. Yazıyorum. Bu arada elimle yazmayı çok seviyordum o zaman da. Hâlâ öyle. Yazıyorum, bir kenara atıyorum, unutuyorum. Bir şekilde o defterler bitiyor falan filan. Her şey birbirine giriyor. Sonra 2016 yılında İstanbul'a taşındım. Aslında her şey orada başladı. Ankaralıyım ben normalde. Ankara'da okudum. İstanbul'a taşındım ve hatta o günü bile hatırlıyorum. Bir gün Nişantaşı'nda geziyorum ve dedim ki burada ne kadar güzel yerler var. Bir de 2016 yılında Ankara'da o kadar da şey yoktu. Şu an daha iyi ama o zaman yoktu. Ve dedim ki ya bunları ben bir gezeyim, not almaya başlayayım. Başladım. Ondan sonra bir diğer hikaye de yemek yapmaya başlamamla yine eş zamanlı bir araya geldiler. Beşiktaş'ta oturuyordum ben ve bir sokak yukarı Beşiktaş pazarıydı. Dolayısıyla yemek macerası da oradan başladı. Kafelerle birleştirince ben bir Instagram hesabı açtım. Çünkü artık herkes bana soruyordu nereye gidelim, ne yapalım? Ben de dedim ki bunu herkes görsün o zaman. Herkes dediğim de bu arada arkadaşlarım ve onların 3 arkadaşı falan. Çok da <chuckles> bir şey yok ilk başta.
Ondan sonra böyle ufak ufak notlar almaya başladım. Çünkü okul tempom da çok yoğundu ve aslında bu biraz da kaçış gibiydi de benim için, bir çıkış noktası gibiydi. Ama dediğim gibi ben bunu çok, ufak ufak bir günlük gibi düşünmüştüm. Sonra seyahat etmeye başladım tekrar. İş tempom biraz hafifledi. Onu da yine notlar alıyordum eskiden ama sonra dedim ki ya bu yeterli değil. Benim öyle notlara ihtiyacım var ki o şehre ya da o ülkeye gittiğimde tekrar o notlara baktığımda her şeyi hatırlayayım. Gerçekten de upuzun ama bunu başkaları da okusun gibi. Sonra web sitemi açtım. Web sitesini incelediyseniz biliyorsunuzdur ve şey gibi oldu notlar artık, bir rehberi bastırsanız, gitseniz o şehre her şey var. Ulaşımından nerede ne yiyeceksiniz, nerede kalabilirsiniz, mahalleler, toplu taşıma, uçak bileti falan her şeyi bir bütün halinde sunmaya başladım. Sonra Instagram'la ikisini birleştirdim. Sonra da iş biraz büyüdü. Bu büyüdü dediğimde 3-4 senede bu arada, 2 günde büyümedi yani çok zaman gerektiren bir şey. Böyle bir başlangıcı var. Aslında her şey benim sıradan bir hayattan sıkılmamla başladı diyebilirim.
Sıkılmak güzel diyebilir miyiz o zaman?
Bir şeye dönüşüyorsa evet, yoksa değil.
<laughs> Daha öncesinde senden şundan bahsetmiştik.
<chuckles>
Instagram hesabınla web sitenin isimlerinin uyuşmamasından, web sitenin adını da insanlara duymaları için söyleyebilir misin?
Tabii ki söyleyebilirim. Şöyle, o da aslında ilk ben bu Instagram'ı açtığımda Miel Mutfak'tı ismi ve sadece yemek tarifleri ve mekânları paylaşıyordum, beğendiğim yerleri. Sonra web sitesini açtım, elvanofficial.com. Elvanofficial da benim üniversiteden kalan Instagram nickim. Yani hiç aslında çok bir alakası yok ama buraya seyahat rehberi yazacağım için Miel Mutfak olarak açmak istemedim. Ondan sonra her şey birbirine entegre olduktan sonra artık Miel Mutfak, Miel Mutfak diye açıyorsunuz, bakıyorsunuz hesaba ama seyahat içerikleri de var. Olmadı, tutmadı. İsim beklentiyi karşılamadı artık benim gözümde, öyle diyebilirim. Çünkü festivallerden, seyahatlerden kitap önerilerine ama Miel Mutfak diye açıyorsunuz. O şey kapsamadı ve ben bunu Elvan in Wonderland olarak değiştirdim ve Wonderland de A ile bu arada. Aslında öyle bir kelime yok. Wonder gezmek demek, gezmek, dolanmak. Onun gibi Elvan in Wonderland o şekilde bir bağlamda uydurduğum bir isim.
Peki şunu sormak istiyorum ben sana. Bu işlerinin yanında seyahat edip, deneyimleyip uzun rehberler yazmayı nasıl başarabiliyorsun? Nasıl buna vakit ayırabiliyorsun? Bu seni zorluyor mu, zorlamıyor mu? Ya da bunu kolaylaştırmak için yaptığın bir şeyler varsa bunlar neler?
Yani şöyle, ben sevdiği şeyleri çok severek yapan bir insanım. Çok mantıklı bir cümle olmadı ama bence siz arkasındaki mantığı anladınız. Çünkü seviyorsam eğer onun saati, emeği, harcayacağım herhangi bir çaba benim için aslında Keyfe dönüşüyor bir şekilde. Ama orada da şöyle bir nokta var. Keyifle disiplini de dengelemek gerekiyor. Çünkü her zaman aynı keyfi almayabiliyorsunuz ve de her zaman aynı programlamayı yapamayabiliyorsunuz. Çünkü ben okuldayken hatırlıyorum 24 ve 28 saat arası derslere girip toplantılara kalıp geceleri de bu blog için çalışıyordum. Aynı zamanda sosyal hayatımı da dengelemeye çalışıyorum. Aynı zamanda da bu arada Beste biliyordur. Gerçekten çok sağlıklı yaşıyorum ben. Spor ve yemek, onu da dengelemeye çalışıyorum. Orada da şu noktada şanslıyım sanırım. Ben motivasyonu yüksek ve çok fazla enerjik bir insanım. Bunun bir avantajı olabilir. <chuckles> Ama o da bir tuzak olabiliyor. Bu sefer istemediğinizde, yapmadığınızda içerik üretimi çok hassas bir şey bence. Çünkü insanların yorumlarıyla ve bu içerikleri kullanmalarıyla motive oluyorsunuz aslında bu alanda ve o düştüğünde sizin motivasyonunuz düşüyorsa içerik üretmek zorlaşabiliyor. O noktada da disiplini biraz koruyabilmek gerekiyor.
Ben şöyle bir şey sormak istiyorum. Aslında tam söylediğin konuyla alakalı. Bazen şöyle hissediyor musun? Mesela diyelim ki seyahate çıkacaksın. Ya bu sefer de hiçbir şey yazmayayım be. Bu sefer de başına oturup atıyorum Budapeşte'ye gittin. Döndün ve bir Budapeşte rehberi hazırlayacaksın. Ya hiç yapasım yok. Bu seferki seyahatimi de yazmayayım ya gibi böyle şeyler hissediyor musun ara ara? Yoksa her seferinde gerçekten o motivasyon oluyor mu?
Yaşasın, seyahat yazacağım falan. <chuckles> Değil mi? Her zaman o kadar ki hevesli olmayabiliyor.
<chuckles>
Şöyle, aslında seyahat istemeden bir göreve de dönüşmüş oluyor sizin için böyle bir durumda olduğunda. Çünkü benim bir checklist'im oluyor turist olarak ve benim yapmak zorunda olduğum şeyler var. Yani benim o adlandırdığım şey, yapmak zorundayım bunları. Çünkü birilerine bir ürün sunuyorum. %70 programlı, %30 da canımın istediğini yaptığım seyahatler planlamaya çalışıyorum aslında. O ana checklist'leri bitirmeye çalışıyorum. En azından 10 madde varsa 9'unu. Bazen çünkü hiç bilmediğiniz bir yerdesiniz. Sürpriz bir şey olabiliyor, gidemeyebiliyorsunuz. Kapalı oluyor, inşaatta oluyor, tadilatta oluyor, her şey olabiliyor. Ama sanırım şeye alıştım artık. Ben seyahat etmeyi zaten çok seviyorum ama bu benim de bir işim, bir görevim. İkisini de birleştirdiğim için o duygu çok gelmiyor. Ya lanet olsun bunu da yazmayacağım şeyi gelmiyor. Sadece döndükten sonra çok yoğun bir tempoya kapılırsam o rehberler geç gelebiliyor ki şu an o durumda 2, 3, 4 <chuckles> bir rehber şeyim var. Bir türlü odaklanıp yazamadım. Bir tık geç olabiliyor. Yapmak istemediğim olmuyor. Onu da şöyle düşünüyorum. Ben bunu yapmazsam, yazmazsam bir noktada bu yaptıklarımı unutacağım ve sonra pişman olacağım. O his de geliyor aslında birazcık. Zaten ben bu rehberleri yazmaya kendim için başlamıştım. Bir gün belki insanlar yararlanır diye ki buralara geleceğini istiyorsunuz. Açık söyleyeyim, istiyorsunuz bunu yaparken. Çünkü çok emek veriyorsunuz ama şey değildi benim için. Hiç okunmazsa bile yazmaya devam edecektim zaten ve bu çok kilit bir nokta bu arada. Bundan biraz daha bahsedebiliriz.
Bu bizim pilot bölümümüzde konuştuğumuz bir şeydi. Biz de podcast'a başlarken ya bunu böyle bir kişi bile dinlemese bile biz bunu keyifle yapacak mıyız diye kendimize sorup o şekilde başladık.
Hı hı.
Çünkü ikimizin de mesela çok yoğun süreçleri oluyor, farklı işlerimiz oluyor vesaire. O yüzden bu söylediğin cümle bence çok kilit dediğin gibi gerçekten. Peki ne gibi yorumlar alıyorsun? Muhtemelen çoğunlukla başta da söylediğin gibi insanlar sana şuraya gideceğim, ne yapayım, burada ne yenir gibi sorular soruyorlardır.
<chuckles> Neler soruyorlar, neler soruyorlar gerçekten.
<chuckles>
<chuckles> Ya, mesaj kutumu bir görseniz gerçekten inanılmaz sayıda mesaj oluyor. En ilginçlerinden başlayacağım mesela. Orayı gerçekten beğendim. Ya, beğenmezsem ben zaten asla paylaşmıyorum bu arada.
<chuckles>
Yani, hani, neden söyleyeyim ya da sana özel sakladığım bir yorum, böyle, sadece soranlara falan öyle de bir şey yok. Gerçekten beğendin mi diyenler oluyor. Bir gün biri yazmıştı, sence işte kış tatilinde Berlin'e mi gideyim, Roma'ya mı? Ama tanımıyorum yani kesinlikle tanımıyorum.
<chuckles>
Hani nereye git desem oraya gidecek gibi bir şeydi. Ondan sonra şeyler olabiliyor mekânlarla ilgili. İşte doğum günümüz var, işte 8 kişiyiz, sence nereye gidelim falan. Ya aslında şöyle, takipçi sayısı çok arttıktan sonra bir mesai olmaya başladı. Ama benim de mesajların çoğuna cevap veriyorum. Çünkü bir, zaten çok tatlı mesajlar geliyor. Yani o konuda şanslıyım sanırım birazcık. Gerçekten iyi bir kitle takip ediyor beni, öyle düşünüyorum. Ve o mesajlar çok samimi geliyor, çok tatlı geliyor. Arkadaş gibi görüyorlar aslında seni bir yerden sonra ve bu çok bence tatlı da bir şey. Çünkü şu an kaç kişinin arkadaşıyım? İlginç bir şey. Aynı zamanda ilginç de bir his benim için. Şimdi bir yere gidecek, Elvan'a sorayım. Elvan kim? Instagram'dan takip ediyorum yani. Ama hani bu şekilde uzun uzun mesajlarına cevap verdiğim insanlar oldu gerçekten. Bu ara biraz daha az görüyorum mesajları çünkü sayı arttı. Şeyi de anlayabiliyorum, mesaja cevap verme vaktinin olmamasını anlayabiliyorum. Çünkü gerçekten zaman alıyor. Olumsuz yorumlarda şanslıyım yine dediğim gibi çok fazla karşılaşmıyorum. Ara ara saçma mesajlar geliyor tabii ki. Mesela bir gün et yemeği, böyle bir antrikot tarifi paylaşmıştım. Bir tane kişi kötü mesaj yazınca herkes birbirinden cesaret alıyor. Öyle bir zorbalığın bu tarz bir birbirini cesaretlendirme şeyi var. Antrikot tarifi yanında şarap falan böyle bir menü. O sırada da Türkiye ekonomisi her zaman olduğu gibi kötüye gidiyordu yani yine o günlerden biri. Ve işte bu ne kadar siz biliyor musunuz? Ondan sonra her gün bir aile her gün antrikot yese ne kadar para harcar? Bir, zaten antrikot her gün yememelisiniz kalp sağlığınız için. Yani hani o benim şeyim değil. İkincisi fiyatları ben belirlemiyorum. Ve dediğim gibi mesela biri yazınca herkes yazmaya başlıyor. Yani cevap vermiyorum olumsuz mesajlara çok, yani diyaloğa girmeyi aslında gerekli görmüyorum açıkça, öyle söyleyeyim. Çünkü o insanlar, bu arada benimki çok yumuşak bir örnek. İnsanların başına neler neler, ne mesajlar, şeyler geliyor ama o zorbalık zaten bence karşılık almaktan besleniyor. Dolayısıyla hakaret boyutuna çıkmadığı sürece, ki onlar davalık bence gerçekten, onların izlenmesi gerekiyor. Ama öyle kendi kendine bir şeyler yazıp yorum yapan insanları da hiç ciddiye almamak gerektiğini düşünüyorum. Yine de ama söylüyorum, totalde şanslıyım da yani.
Bana bazen şöyle yorumlar geliyor. Şimdi senin bir fiziksel bir görünümün var. Elvan deyince böyle insanlar görüyor seni.
Hı hı. Hı hı. Eskiden yoktu bu arada, çok gizliydi sonra.
Benim çok böyle
<chuckles> Şu an var yani.
Evet.
Evet. <chuckles>
Evet, benim şu anda hiç öyle bir görünümüm olmadığı için bana bazen mesela şey, işte, "Pazartesi açık mısınız?" falan gibi mesajlar geliyor.
<chuckles> O olabiliyor ya. Ya, beni restoran zanneden en başta olmuştu gerçekten çok tarif paylaşırken olmuştu.
Evet, beni de restoran zannediyorlar. Buradan açıklayalım. Elvan restoran değil, ben de restoran değilim.
<chuckles>
Hani Elvan'ın restoran olmadığını herhâlde artık anladık ama ben de değilim.
Artık anlamışsın, evet. <chuckles> Biz kendi bakış açımızdan görüyoruz ya, aslında binlerce insan da kendi bakış açısından görüyor ve çok ilginç şeyler çıkabiliyor ortaya.
<chuckles>
Gerçekten, yani, hani, tahmin edemiyorum ben de yani.
Evet. <chuckles> Evet.
Peki ben şöyle bir şey soracağım sana. Yani bu gezdiğin, gittiğin veya işte hakkında yazılar yazdığın yerleri öncesinde atıyorum belirliyor musun? Şeyi anladım, okey. Normalde de gezip gittiğin, beğendiğin yerleri paylaşıyorsun. Bu kısım tamam. Buna ek olarak kendi içeriklerin içinde gidip keşfedeyim dediğin, planladığın seyahatlerin oluyor mu? Oluyorsa bunları nasıl planlıyorsun?
Ya, şöyle, zaten benim boş zamanlarımda maalesef ki uçak bileti bakmak gibi kötü bir alışkanlığım var.
<chuckles>
<chuckles> O yüzden şey oluyor, atıyorum geçen, işte, haziranda Kopenhag'a gittim. Baktım hiç gitmemiştim. Fena da değil, hani, bilet fiyatı falan. Hemen dedim ki o zaman ben bir Kopenhag'a gideyim, işte, oradan Malmö'yle bağlarım falan filan diye. Aslında, rotaları ya, kafama göre oluşturuyorum diyebilirim. Özellikle ya, gitmediğim yerlere gitmeye çalışıyorum. Eksik gördüğüm bazı şeyler var. Onları tamamlamaya çalışıyorum ama onun asıl işi gitmeden önce bu arada. Gerçekten çok uzun bir planlama aşaması var onun. Çizelgeler hazırlıyorum. Bu arada gerçekten bu bayağı bir zaman alıyor. İşte, turistik yerler, lokal yemekler ve denenecek restoranlar olarak 3'e bölüyorum ve bunu birçok kaynaktan yapıyorum. Yani, işte, YouTube izlediğim oluyor, okuduğum oluyor blogları ve sonra zaten bu arada turistik listede çok şaşma olmaz ama restoranlarda ve yemeklerde olabiliyor. O yüzden gözüme çarpan restoranları ilk önce tek tek Google'lıyorum. Yorumlarını okuyorum, fotoğraflarına bakıyorum ve artık restoranı o kadar çok gezdiğim için onu sevip sevmeyeceğimi aşağı yukarı çıkarabiliyorum. Listeye ekliyorum, bir de yedekler var. Ana gidilecekler oluyor, yedekler oluyor. Bütün bu elemelerden geçtikten sonra listeye ekleniyorlar. Ondan sonra tek tek pinleniyorlar Google Maps'te. Ondan sonra da bölge bölge bu sefer gittiğim yerde en yakın ne var oraya gitmeye çalışıyorum falan filan. Yani aslında hazırlık aşaması gerçekten çok fazla zaman alıyor. Hani bayağı bir mesai. Çünkü dediğim gibi hani kendim için geziyorum ama ben bir şey sunmaya çalışıyorum aynı zamanda. Ha bir de şöyle bir faktör var. Zamanınız ve paranız da kısıtlı.
Bu arada ben nasıl diyeyim, hani, günlük hayatımda aşırı miktarda yemek yiyen bir insan değilim. Güzel yerim ama bu turist olduğumda bir klik açılır ve her şeyi yiyebiliyorum yani. Çünkü çok şey denemeye çalışıyorum ama onun da bir limiti var.
<chuckles>
Günde 20 yere de gidemem ben. Dolayısıyla önceden araştırayım ki gittiğim yerler beni hayal kırıklığına uğratacaksa da 10 tanesinden 2 tanesi uğratsın. Bu sefer, hani, o kadar gittim ama rehbere koyacak bir şey çıkmadı. O kötüydü, bu kötüydü olmasın diye. Ya, bunun korkunç bir araştırma süresi var gerçekten. Ama seviyor musunuz derseniz ben buna da bayılıyorum yani.
Hı hı.
Bu araştırma süresini de çok seviyorum gerçekten.
Ya, bu anlattığın şey zaten gerçekten sevmeden yapılacak bir şey değil bu kadar düzenli olarak en azından. Çünkü inanılmaz bir planlamadan ve inanılmaz bir organizasyondan bahsediyorsun.
Evet, gerçekten.
Peki, bundan sonrası için, başka başka planların var mı? Yani, bu şekilde ben çok mutluyum ve böyle blogdan aynen devam edeceğim, Instagram'ı da kullanmaya devam edeceğim mi diyorsun yoksa farklı platformlara girmeyi hiç düşündün mü? İşte, mesela YouTube'da, atıyorum seyahat vlogları hazırlamayı hiç düşündün mü ya da hiç şekil değiştirecek mi acaba yaptığın şey?
Yani, şöyle, yazı tarafını bırakmayı düşünüyorum. İlk olarak onu söyleyeyim. Çünkü bütün iş hayatım boyunca ben kelimelerden para kazandım. İşte, gerek öğretmenlik, gerek tercümanlık, editörlük, içerik üreticiliği, yazarlık ne olursa olsun hem konuşmayı hem yazmayı çok seviyorum. Kelimeleri çok sevdiğim için benim o uzun uzun yazılarım bitmeyecek. Onu çok seviyorum. Ve de artık şöyle de bir şey var. Hepimiz hızlı içerikleri tüketmeye çalışıyoruz. Gerçekten yani kendinizde de o eğilimi hissediyorsunuzdur. Çünkü o bize empoze ediliyor gerçekten. Yani 30 saniyenin üstünde video izlememeye başladık. Reel videolardan bahsediyorum, Instagram'dan bahsediyorum. Caption'lar uzunsa okumamaya başladık. Yani gerçekten bu bir hastalık gibi bir şeye dönüştü ve bunun içinde hala okuyan insanlar var. Ben de o kitleyi tutmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten okumak güzel bir şey. Yani bir kere sabır gerektiriyor, özen gerektiriyor ve ben bunu tutmaya çalışıyorum ama görsel yanım da güçlü olduğu için tabii ki Instagram'la birleştiriyorum. Bu arada şey de söylemek istiyorum. Blogumdaki hiçbir içerik ve fotoğraf başka hiçbir yerden alınmış değil. Yani hepsi tamamen bana ait. Fotoğraflar da buna dahil. Ne stok görsel ne başkalarının şeyi. Yani bütün web sitesi %100 özgün. Hiçbir yerden hiçbir şey yok. Buna da çok özen gösteriyorum özgünlüğe. Çünkü herkes birbirinden bir şeyler kopyalıyor. Türkçe sitelere girip bakarsanız çok iyi yapanlar var. Onlar dışında hani böyle isim de vermeyeceğim ama klişe sitelerden bahsediyorum. Rehber yazmış ama hani mekanik bir rehber. Ve o rehber 50 tane siteye kopyalanmış. Ben bunun önüne geçebilmek için zaten yani kendim bunu yapmamak için yazmaya başlamıştım. Instagram'dan devam ederim. Web sitem her zaman kalır. Belki video işine bir adım atma düşüncem var. Çünkü bu yıllardır bana çok söylenen bir şey. Niye video çekmiyorsun? Niye video çekmiyorsun? Yani niye YouTube yapmıyorsun? Bu bir ihtimal belki. Bakalım <chuckles> ileride ne olur. Ama ben hani yazı kısmını bırakmayı düşünmüyorum.
YouTube'un da olursa heyecanla takip ederiz bence biz.
<chuckles> Ya,
Kesinlikle.
<chuckles>
evet, zaten konuşmayı da çok sevdiğim için belki eğlenceli olabilir benim için de bilmiyorum.
<chuckles> <chuckles>
<chuckles>
Tam olarak bu noktada ben de hani yazılımla vesaire ilgilendiğim için şöyle bir şey sormak istiyorum sana. Şimdi blog yazılarını kendin yazdığından da bahsettin. Şu anda yapay zekayla işte blog yazıları yazdıran insanlar var veya işte atıyorum yapay zekayla görsel ürettiren insanlar var ve böyle blog sayfaları hazırlıyorlar. Bu süreçle başa çıkma ile ilgili ne düşünüyorsun? Bununla başa çıkmaktan ziyade bunu belki kendine avantaja dönüştürebilir misin?
Mekanik olarak gerçekten de yapay zekâ hem görsel hem de yazı bilgi anlamında güzel şeyler üretiyor ve biz bu gerçeği reddedemeyiz. Yani, hani, ben onu yok sayamam çünkü teknolojiyi yok sayacak bir noktada değiliz artık. Ama korkuyor muyum? Korkmuyorum. Şunu düşünüyorum, İnsan deneyimi başka bir şey. Benim seyahat yazılarımı ya da, işte, diğer türden herhangi bir konuda yazımı okuduğunuz zaman ben size deneyim anlatıyorum aslında. Yani, işte, Eyfel'i gez, ondan sonra atıyorum Şanzelize'ye git falan gibi önerilerden ziyade o rehberlerde evet, tabii ki bu ana yerler oluyor ama onların yanında bu yerler bana ne hissettiriyor, ne yapıyor? Yani bir tık da deneyim anlatıcısı olarak da görüyorum kendimi. Yapay zekâ böyle bir şey deneyimlemiyor. Dolayısıyla rakibim değil <chuckles> diyebilirim yani.
<chuckles>
<laughs> Hani, yardımcı olabilir belki bir gün, bilmiyorum ama ya, edebiyat gibi düşünebilirsiniz. Sonuçta edebiyat da insanların elinden çıkan bir şey. Yani duyguları belki bir gün verir diyeceğim ama insan beyni çok farklı bir şey. İnsanın onu deneyimlemesi çok farklı bir şey. Dolayısıyla ben duygu ve deneyimleri yapay zekânın algılayıp üretebilmesini imkânsız görmüyorum. Çünkü imkânsız dediğimiz her şey olabilir ama çok zaman var gibi geliyor bana henüz.
Bunu duymaya belki benim de ihtiyacım vardı. Belki dinleyicilerimizin de ihtiyacı vardı. Çünkü buna dair insanların korkuları var. Ama hala insan deneyiminin veya insan duygularının öneminin ne ölçüde olduğunu algılayamıyoruz.
Ama korkmayı da anlayabiliyorum gerçekten, çünkü birçok iş kolunu belki iptal edecek. Ama şöyle düşünebiliriz, mesela sosyal medya. O da yoktu hayatımızda ve ortaya çıktı. Evet, belki bazı işler silindi ama yepyeni işler türedi. Yani sosyal medya yöneticiliği diye bir şey çıktı.
Hı hı.
Sosyal medya içeriği diye bir şey çıktı. Dolayısıyla her yenilik bir şeyleri siliyor ama yepyeni de bir kapı açıyor.
Peki, bunun gibi, senin yaptığın gibi böyle içerikler üretmek isteyen insanlara, rehberler yazmak isteyen insanlara ya da fotoğraflar çekmek, deneyimlerini anlatmak isteyen insanlara önerilerin var mıdır? Nelere dikkat etmeliler sence?
Bir kere şeye dikkat etmeleri gerekiyor. Yani bu iş birdenbire patlamıyor. Gerçekten çok emek istiyor. Ben yazmaya başladığımda istatistikleri takip edebiliyoruz. İşte ne kadar ziyaret ediliyor, hangi yazılar okunuyor, nereden bulunuyor o yazılar, hangi ülkelerden. İlk hatırlıyorum Viyana rehberi, benim Viyana ilk başlamaya karar verdiğim şehirdi. Yazdım. Bu arada şu an güncellenmesi gerekiyor. Neyse. <chuckles> Yazdım ve günlük okuma 1, 3, 0 falan, hani sayılar böyle ve o da şey böyle linkini arkadaşıma atmışım, o bakmış falan. Yani hani o kadar.
<chuckles>
Çünkü web sitemi açıyoruz, bir tane yazı var. Yani hani kimse nereden bulsun onu? Ama benim ilk çıkış noktam zaten ben şimdi çok ünlü olacağım, çok güzel rehberler yazacağım gibi bir motivasyon kaynağı değildi. Birkaç soru sormuştum kendime. Birincisi, bunu niçin yapıyorsun? Benim ilk cevabım buna günlük olarak, yani kendime günlük tutmak istediğim için yapıyorum olmuş. Dijital bir günlük. Çünkü yazı, her ne kadar ben kağıt ve kalem çok sevsem de artık kayboluyor. Dijital olması çok daha kalıcı. Bu bir. İkinci soru, Elvan sen hani bunu kimse okumazsa sen bunu yapmaya devam edecek misin? Buna da evet cevabını vermiştim. Aslında 1 ve 2 zaten birbiriyle bağlantılı. Üçüncü soruda da bunu düzenli olarak yapacak mısın? Aslında bu da benim kendime sorduğum bir soruydu. Çünkü burada şey devreye girebiliyor. Bizim bu arada 2009 girişliyim ben üniversiteye. O dönem bu Blogspot falan aşırı popülerdi ve blog, yani daha sosyal medya böyle bir durumda değildi. Herkes Blogspot açıyordu. Herkes ama yani gerçekten böyle yazı işte ben blogger'ım, blog yazıyorum falan filan. Ama bakıyorsunuz 3 yazı yazmış ve sonra bırakmış. Neden? Çünkü okumuyor kimse. Yani o motivasyonu okunmayarak canlı tutabilmek çok zor bir şey. Ama orada da bir paradoks var. Siz zaten okunmuyorsunuz diye yazmazsanız kimse okumayacak ki, çünkü yazmıyorsunuz. <laughs> Yani hani onu sürdürebilmek gerekiyor ve ben gerçekten uzun uzun doldurana kadar çok az ziyaret alıyordum. Ama kendime söz vermiştim. Yani hani bunu bu şekilde yapacağım diye. Dolayısıyla tutarlılık, motivasyon ve disiplin aynı şey değil. Bunu da akılda tutmak gerekiyor. Her zaman motivasyon çok yüksek olamıyor. Yani okumalar dalgalandığında, kimse ilgilenmediğinde, ya işte bununla kimse ilgilenmiyor ki ben bırakayım demek kolay. O noktada disiplin devreye giriyor. Disiplin zaten sizi götüren şey oluyor. Motivasyonla karıştırmamak gerekiyor. O yüzden bir, tutarlılık, 2, motivasyona çok da güvenmemek. <laughs> 3, gerçekten de özgün ve kaliteli içerik üretmek. Bak o yapıyor, ben de yapayım gibi yollara çıktığınız zaman o kadar iyi olmayabiliyor. Çünkü sevmediğiniz şeyi yapmayabiliyorsunuz. Dolayısıyla biraz emek gerektiriyor gerçekten. Yani belki birazdan fazla.
Çok teşekkür ederiz, öncelikle geldiğin için, bunları anlattığın için, kendi hikayeni paylaştığın için.
Ben teşekkür ederim.
Bu tutarlılık meselesini daha önceki birkaç bölümde de aynı kelimeyi duymuştuk. Bunun ne kadar önemli olduğunun o yüzden tekrar altını çizmiş olalım. Dinleyicilerimizin de herhalde birden fazla kere dinlediği bir şey. Çok çok sağ ol Elvan, iyi ki geldin. Çok da keyifli bir sohbet oldu bizim için.
Ben teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli oldu. Teşekkür ederim.
Birinci sezon 5. bölümümüzün sonuna geldik. Her cuma akşam 6'da yayında olduğumuzu hatırlatmak isterim. Bize dair her şeyi bendenbahset.com adresinden bulabilirsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.